Sen ver bakayım onu bana. Ver. Ver Simge Hanım sen. Sen git Ferda ile ilgilen. Hadi bakayım kapıyı da kapat çıkarken ceyran yapmasın. Hı. Alo?
Alo, Ziver Bey sizsiz.
İyi de kardeşim bu Simge değil ki ya. <clears throat> Alo, evet, evet ben Ziver Bey, Ziver Bey Ağaoğlu.
Ben de Simge'yim. Yani sarışın.
Ulan ses de tanıdık geliyor ama hayırdır inşallah. <laughs> Evet, Simge Hanım sizi dinliyorum ben, kendim dinliyorum yani şu anda.
Ben şey için Şey için telefon etmiştim size.
Lan bu Cazibe, zengelirim diyor. Allah Allah. Evet Simge Hanım bekliyorum. Ne diyorsunuz? Ben kendim şu anda bekliyorum. Mezun oldum bekliyorum.
Ha, biz sizle dün hani konuşmuştuk. Hani ben sizden very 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 böyle hoşlaştığımı söylemiştim ya. Beni istemeye gelecek misiniz?
Öyle mi yapacaktım? Evet hatırladım ben. Üniversite mezunuyum. Hemen hatırlarım. Hatırladım. Evet.
Yani bir değişiklik yok değil mi? Geliyorsunuz bu akşam istemeye.
Yok yok geliyorum. Ben hemen saçlarımı düzenli ortadan ayırıp ense tıraşımı da yaptım. Hemen geliyorum hemen.
Okey o vakti. See you, bye.
Vay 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 Cazibe. Ulan çakal. Vay be Cazibe'ye bak be. Ne işler çeviriyor? Telefonu da yan takmış üşütük. O üşütük asistan ondan daha üşütük.